Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yabani hıyar nedir onu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz bitki yabani hıyar. Yabani deniyor çünkü ona dokunduğunuzda ve hafifçe onu pıt diye sıktırdığınızda içinden bir su çıkıyor. Bu dışı zararlı olmasa da suyu biraz zehirlidir. Onun için ben de az temas edeceğim. Size nasıl patlayacağını göstermek istiyorum ve başlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere dokunuyorum. Daha sonrasında ise suyu fışkırıyor. İsterseniz bir tane daha yapalım.
Wow.
Bu şekilde suyu patlıyor. Çok ilginç bir bitki. Siz de gördüğünüzde az temas ederek deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.